Benim lise dönemlerimde mesela ben çok iyi hatırlıyorum. Hayvanlar bilinçlidir, bilinçli midir, değil midir tartışmaları vardı.
Evet.
Vardı. Yani halbuki şu anda yani değil evinde kedi köpeği olan, akvaryumunda balık besleyen bir kişi bile o balığın bilinçli olduğunu gayet iyi bilir. Çünkü verdiği yeme göre her seferinde farklı bir yanıt alacağını çok iyi fark eder. Sonuç olarak yaşam dediğimiz bu sistem bize ait olmayan, bizim içinde
Yani hafıza bakımından en zayıf demeyelim de hatta yoka yakın bir mahluk diye tarif edilen balık ki öyle yani dar bir ortamda hapsedildiğinin farkında bile değil. Yani mesela bu nasıl oluyor?
bu yani balık nasıl bilinçli olabiliyor?
Evet.
Ha.
Yani bakımdan mekanını çizemiyor adam yani.
Hocam bakın, bilinci eğer yaşam içerisinde seçimler yapmak olarak tanımlarsak, bu tanım içerisinde balık gerçekten bilinçli bir varlıktır. Yani her balık avına çıkan kişi çok iyi bilir. Lüfer yakalamak zordur mesela ve siz iyi lüfer yakalamak istiyorsanız ona uygun yeminizi hazırlamak zorundasınız. İlla zargan takmak zorundasınız çünkü istavrite gelmez. Seçim yapar.
Hı hı.
Seçim yapan her şeyin bilinci vardır.
Hı hı.
Seçim yapan her şeyin bilinci vardır.
Hayır, o belki yiyecek arasında kendisine göre bir şeysi var.
Fark etmez. Kendisine göre bilinci vardır. Dolayısıyla ben insan...
Ama aynı şey mesela mekan için yok, farkında değil.
Haklısınız.
Okyanusta mı yüzüyor, camın içinde mi belli değil. Alınan adam oraya koyuyor, farkında değil.
Ama şöyle bir derece, bir spektrum var. Biz bütün canlılardan aynı spektrumda bir bilinçlilik hali arayışı içerisinde değiliz. Yani söz gelimi görmeyle ilişkili bir farkındalıktan bahsedelim. Mesela biz saniyede 12 fotoğraf arka arkaya geldiği zaman o fotoğrafları film olarak algılıyoruz. Çünkü bizim görme aparatımız, biyolojimiz bunun için müsait. Halbuki bir salyangoz <clears throat> muhtemelen 2-3 dakikada bir dönen fotoğrafı aynen bir film gibi algılıyor.
Yani hızlı hareket ediyor, evet.
Halbuki karides saniyede aşağı yukarı 42 bin fotoğrafı birbirinden ayırabiliyor. Karides. Dolayısıyla buradaki önemli olan şey herhangi bir bilgiyi işleyebilme kapasitesindeki farklılık. Sonuç olarak <laughs> karides, yani en azından yerken saygı duymak lazım.
Bir daha karides yemeyeceğim. Ya.
Ya da arı kuşu. Arı kuşu saniyede 90 fotoğrafı birbirinden ayırt edebiliyor.
Mükemmelmiş.
Yani dolayısıyla görme açısından zihinsel ya da beyin kapasitesi insana göre çok daha yüksek.
Çok daha yüksek. Bilinçlilik de böyle. Yani biz kendimize göre bir bilinç. Yani şöyle Harari'nin çok güzel bir sorusu var. Diyor ki bir adada, ıssız adada bir şempanzenin mi yaşama ihtimali fazladır, bir insanın yaşama ihtimali fazladır? Bir şempanzenin yaşama ihtimali fazladır.
Daha fazla.
Daha fazladır. Yani 5 sene sonra gitseniz büyük ihtimalle o şempanze yaşar ama insan büyük ihtimalle zorluk çekebilir. Ama aynı adaya 50 şempanze ve 50 insan koysanız sosyal varlık olan insan
Ondan mı ileri geliyor yoksa mesela <clears throat> insanoğlu daha başından şempanzenin hiç ihtiyaç duymayacağı şeyleri arıyor. Yani <laughs> çok komik bir fıkra vardır. Adamın birisini bulmuşlar, bir kilise yapmış kendine. Hatta iki kilise yapmış, öbürüne gitmem demiş. Din kavgasını anlatmak için söylenir bu. Şimdi şempanzenin ihtiyaçları tamamıyla gıda ve basit savunma. İşte yavrusunu besleyeceği bir şey. Öbürünün ihtiyaçları daha başından namütenahi buna göre. Yani bu çok belirgin bir şey. Onun için arada belki böyle bir fark var. Yani ben bunu bilinçle falan izah etmem sizin yerinizde olsam. Yani balık da öyle mesela şimdi. Adam en hızlı mahluk değil mi bu hareket ederek? Hareket bakımından en hızlı mahluk. Ve bu adam okyanusla akvaryumu ayırt edemiyor. Yiyeceğini veriyorlar. Vermezlerse ne yapıyor? Aramıyor bile belki, otomatikman ölüyor bulamadığı için. Bu başka bir şey. Yani bir de bir ıssız adaya düşen adamın ihtiyaç fasilesine bakın. Yani gidip de ben bir kovuğun içine girerim, taşın altında otururum demiyor. Kulübe yapmak ihtiyacını hissediyor. Çünkü kovukta rahatsız oluyor adam. Savunma ihtiyacıyla bir denge kuramıyor. Savunma ihtiyacıyla denge kuramıyor. Çünkü berikinin aksine kovukta her türlü mahluğun olacağına dair geniş bir şeysi var. Bilgi birikimi var, bilinci var. Oradan dolayı gelir biri beni yer diyor, sokar diyor, kafamı kırar diyor falan. Bunlar önemli. Çocuğumu çalar diyor daha çalınmadan. Hayvan çünkü çocuğu çalınca uyanır.
Çok önemli. Bunları ben zor ayırt etmesi galiba. Ve tabii bir şeyleri bunu konuşmak istemem. Bir tabiat bilimcisinin bulunduğu bir toplumda ama bu soruları sorma durumu var tabii. Soracaksınız bunu. Bu nedir diye. Onun için ve insanların, bak demin gene rastladık, isimlendirme kılavuzu bile son derece eksik. Yani niye el alemin konsiyans, kon bilgi diye, birlikte bilgi diye zikrettiği bir durum bende öyle değil. Bilinç diyor. Ben ne bileyim bilincin ne olduğunu, acaba koyan kendine kadar biliyor. Çok öyle acayip bir şey bu. Yani bizim dilde de bu problem yaratıyor tabii ve o dili biz kullanıyoruz. Yani şimdi adam kavga edip hakaret ederken eşine senin gibi kadın yahut senin gibi bilinçsiz herif gördüm diyor, görmedim diyor. Yani ne diyor Fransız kavga ederken onun bilinçsiz adamına? Herhalde <laughs> konsiyans demiyor, sans konsiyans falan demiyor yani.
Konsiyans demiyordu.
Çok acayip bir şey bu. Başka kelime bulur yani, aptal der, işte der, savruk der, bilmem ne der, o ayrı bir şey. Ben onun için bunların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani genellikle tabii bilimciler kendi şeylerine girdikleri zaman dünyalarının içine kendilerinin içinde bir anlaşma ağı kurabiliyorlar. Fakat o dışarı çıktığı zaman ne olur? Ve dil maalesef o kadar herkesin kendi kompartmanına göre sahip olduğu bir şey değil. Efendim İngilizce'de bugün 600 bin kelime var, doğru, ama 600 bin kelimeden de parça parça herkes bir şey bulup kullanıyor. Yani sırf tabiplerin kullandığı yahut cerrahların kullandığı 50 bin kelime yok orada. Başkasının pek ilgilendirmeyen, o da oradan bir şey alıyor. Çok enteresan, başkası da alıyor. Ve bu almalar nereye kadar gidiyor? Bazı kelime var ki sana ait olmadığını biliyorsun. Çok önemli. Bilinç dediği zaman. Tercüme ettiler mesela bilinci. İdrak dediler.
İdrak da nasıl güzel bir kelime.
Çok güzel, çok çamlıyor ama yani öbüründen daha mı geniş bir kelime, daha mı dar kelime, daha mı eşit bir kelime, ona bakacağım.
İdrak da böyle bir... Hay idrak da böyle bir tak diye bir şey de var.
Evet, idrakta tak demek çok güzel de şimdi idrak o bilincin Tam karşılığı mı yoksa daha fazla bir şey mi yahut altında bir şey mi?
Evet.
Altında olmadığına karar verdik.
Anlamakla idrak etmek aynı şey mi? Değil.
Hayır değil.
Değil.
İdrak hiç anlamakla aynı şey değil.
Değil.
Hiçbir dilde de aynı şey değil.
Değil.
Yani demin dedim ya size, yani verstehen kelimesini Alman kullanmış neokantist.
Hı.
Dikkat ettim, yani dikkat ettim değil, öyledir zaten. Çok gülünç bir şey. Senin Frank arkadaşların Le Verstehen diyorlar. <laughs> Kelimeyi tabii tam öyle de telaffuz edemiyor. Le Verstehen diye bir de article koymuş ona.
Ya.
Yani şimdi pesbelli bir şey ki bu kelime bundan fazla bir şeyse, senin idrakın bilinçten fazla bir şeyse o zaman sen pislik, israf yapıyorsun. Anladın mı? Ya 5 kuruşluk malı 25 karışa yiyorsun. Bu çok saçma bir şey. Olmaz. Yani dil maalesef, dil gayet kabul etsek de etmesek de hepimizin ortak aleti, mülkü ve hepimizin ortak mirası geleceğe ve ortak da miras aldığımız bir şey.